Tekrardan herkese merhaba, ben Furkan Hakimoğlu. Bugün size devre analizi 1 laboratuvar dersinde yer alan düğüm gerilimlerini uygulamalı ve simülasyon üzerinde kurulumunu gerçekleştireceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım.
Evet, devremizin kurulumunu gerçekleştirdik. Hemen V1, V2, V3 akımlarımızı ölçelim. V1'imiz zaten direkt güç kaynağından çıktığı için 9 volt diye hesaplandı. Ölçümde 9.07 gelecek büyük ihtimal. Hemen ölçelim bir. 9.1, 9.2. Tamam. V2'miz ölçelim hemen. R1'in çıkışı, R4'ün kademeye düşürelim. 6.35 volt bir gerilim geçiyor. V3'e bakalım hemen. V3'ümüze 0.49 0.50 volt bir gerilim geçiyor. Evet, şimdi hemen dirençlerimizin üstündeki gerilimleri ölçelim. R1 direncimiz ve toplam devredeki voltajı ölçelim. 8.99 volt. R1 üzerindeki düşen voltajı ölçelim. 2.50 52 volt. R3'ün R2'ninkine bakalım. R1'i yaptık. 5.54 5.83 volt. R3'e bakalım hemen. R3'ümüz 1K. 0.49 0.50 volt diyebiliriz. R4'ümüz 3.3K. Hemen onun ölçümünü yapalım. 6.35 volt. 6.36 6.35 volt. R4'ümüzü de yaptık. Evet, R5'imizdeki gerilime bakacak olursak 0.49 0.50 0.9 volt gerilim geçiyor. R6 son direncimiz, hemen şu problarımızı değiştirelim. 8.96 volt, 8.90-97 volt bir gerilim geçiyor. Hemen amper, miliamper cinslerimizi şöyle akımlarını ölçelim daha doğrusu. Aletimizi ampermetre konumuna alalım. Öncelikle R1'imizin üzerinden geçen akımı bulalım.
2.53 2.54 miliamper bir akım geçiyor R1'in üzerinden. Hemen R2'ye bakalım. 0.59 miliamper bir akım geçiyor R2'nin üzerinden. Hemen R3'e bakalım. Evet, R3'ün üzerinden geçen akıma bakalım. R3'ümüz 1K 0.49 0.50 miliamper bir akım geçiyor R3'ümüzün üzerinden. Hemen R4'e bakalım. R4'ümüz 3.3K. 1.95 1.96 miliamper bir akım geçiyor R4 üzerinden. Son direncimiz R5'e de bakalım. Daha doğrusu son direncimiz değil. 0.9 miliamper bir akım geçiyor. 5. direncimiz 5.6K üzerinden. Son direncimiz 47K'ya bakacak olursak eğer 0.19 miliamper bir akım geçtiğini görüyoruz. Evet, isterseniz şimdi de simülasyon uygulaması üzerinden devremizi kurulumunu gerçekleştirelim.
Tekrardan merhaba. Yapmış olduğumuz düğüm gerilimi devresinin şimdi simülasyon üzerinde kurup çalıştıracağız. İsterseniz hemen başlayalım. Hemen bir dirençlerimizi alalım. R1 direnci, R2 direnci, R3 direnci, R4 direnci, <clears throat> R5 ve R6. Bunun dizaynını gerçekleştirelim hemen.
Evet, ampermetrelerimizi ve voltmetrelerimizi bağlayalım. Önce ampermetrelerimizi bağlayalım hatta. Çünkü seri bağlandığından kaynaklı. Evet, ampermetrelerimizi de bağladık. Hatta şunun arasını bir kademe daha açarsak hiçbir sıkıntı yaratmayacak bize. Evet. Ve altımız evlat gibi yukarıda kalmış. Onu da hemen bir güncelleme yapalım. Evet. Voltmetrelerimizi hemen bağlayalım. Sonra da devremizin değerlerine girelim. Estetiğini biraz ayarlayalım.
Tamam. Voltmetreleri bağlantısında gerçekleştirdikten sonra devremizin değerlerine girelim. Evet. Şu anda devremiz hazır konumda. Hemen batarya gerilimimizi ve direnç gerilimimizi, amper gerilimimizi ayarlayalım. 9 volt kullandım ben bu devrede. Ampermetremizi miliamper cinsine çevirelim. Evet, ampermetremizi miliamper cinsine çevirdik. Artısı eksisine de dikkat ettik. Tamam. Voltmetrelerimiz de öyle. Hemen direnç değerlerimize girelim. R1'imizi 1K kullandık. R2'mizi 10K kullandık. R3'ümüzü 1K kullandık. R4'ümüzü 3.3K kullandık. R5'imizi 5.6K kullandık. R6'mızı 47K kullandık. V1 şunların da adını yazalım. Hocamız yaptığı gibi. Tamam. Yazmayalım. <laughs> Şu anda yapamadım bunu. Bir sonraki videoda yapalım. Devremize enerji verelim ve karşılaştırmamızı yapalım. Evet, devremiz şu anda sorunsuz bir şekilde çalıştı.
V1 gerilimimizi biz 9 volt kullandık. 9 V1 9 volt, V2 6.6 volt hesapladım. 6.41 volt ölçtüm. Zaten devre üzerinde de bunları anlatmıştım. V3'ümüzü 0.50 volt ölçtüm. Burada 0.50 volt buldum ve hesapladım. Genel akımımızı 2.53 mA olarak hesapladım. 1.94 mA ölçüm yaptım. 2.55 mA burada gözlemliyorum. Birinci direncin üzerinden geçen akımı 2.34 mA hesapladım. 2.54 mA ölçtüm. Burada ise 2.55 mA görmüş oluyorum. İkinci direncime bakacak olursam ikinci direncim 0.61 mA hesapladım. Ölçtüğüm değer 0.59 mA. Buraya bakarsak 0.59 mA görüyoruz. Üçüncü direncime bakacak olursam 0.50 mA hesapladım. 0.48 mA ölçtüm. Burada da 0.50 mA görüyorum. Bu ufak tefek hesaplamalarda oynamaların kaynaklı tolerans hesaplamasıyla alakalı olduğundan kaynaklı. Dördüncü direncimiz 2.01 mA hesapladığımız 1.90 mA ölçtük. Burada da 1.95 mA bir değerle karşılaşıyoruz. Beşinci direncimize bakacak olursak 0.08 mA bir hesaplama değerimiz var. Ölçtüğümüz değer ise 0.09 mA. Burada ise 0.09 mA bir akım değerini gözlemliyoruz. Altıncı ve son direncimize bakacak olursak hesapladığımız değer 0.19 mA, ölçtüğümüz değer 0.19 mA, gözlemlediğimiz ise 0.19 mA. Toplam devredeki gerilim 9 volt simülasyonda. Bizdeki gerilim 8.98 9.1 civarında değişip durdu. Güç kaynağıyla kaynaklı olduğu için. Birinci direncimiz üzerine düşen gerilim 2.34 olarak hesapladık. Ölçtüğümüz değer 2.51 volt. Burada ise 2.55 volt olarak gözlemliyoruz. İkinci direncimize bakacak olursak 6.1 volt hesaplama değerimiz var. 5.86 volt ölçüm değerimiz var. Burada ise 5.95 volt bir gerilim ölçümü gözükmekte. Üçüncü dirence bakacak olursak 0.50 volt bir hesaplama değerimiz var. Ölçtüğümüz değer 0.54 50 volt. Burada da 0.50 volt olarak gözlemliyoruz.
Dördüncü dirence bakacak olursak 6.63 volt hesaplanan bir gerilim var. 6.35 volt bir ölçüm değerimiz var. Burada ise 6.45 voltluk bir gerilim gözükmekte. Beşinci direncimize bakacak olursak 0.44 volt bir hesaplama değerimiz var. 0.50 volt bir ölçüm değerimiz var. Burada ise 0.50 volt ölçüm değerimizi görüyoruz. Son direncimize, R6 direncimize bakacak olursak eğer 8.93 volt bir hesaplama değerimiz var. 8.96 volt ölçtüğümüz değer.
Burada ise 9 voltluk bir ölçüm değeriyle karşılaşıyoruz.
Hemen hemen değerlerimizin çok yakın. Bunu ufak tefek oynamalar. Bunlar da toleransla alakalı, tolerans değeriyle alakalı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin herkese.